Bingöl İl Emniyet Müdürlüğü, Trafik Şube Ekipleri ve Jandarma Trafik Ekipleri, kış aylarında güvenliği sağlamak amacıyla gerçekleştirilen zorunlu kış lastiği uygulaması kapsamında kamyon, minibüs ve ticari araçları denetledi.
Zaten bir broşür de verelim.
Broşürlerimizi de alalım. Kazasız belasız günler.
Sıkıntı yok. Şu an standartlara uygun lastiğimiz. Buyurun beyefendi, size de bir hayat kurtaran 10 kuralla ilgili bir broşür.
Tamam. Bilgilendirme broşürlerimiz var.
Evet.
Bunları da sizlere
Teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Allah yardımcınız olsun. Peki, selamun aleyküm.
Standartlara uygun.
Kumpas var değil mi?
Teşekkür ederiz. Kemerinizi takmışsınız.
Tabii ki.
Bildiğiniz üzere kışlık lastik kullanma sezonu başladı 1 Aralık itibariyle. Ülkemizde ticari araçlarda zorunlu, sizlere zorunluluk yok. Ancak sizin can ve güven